Peki. Sayın Başkanlar, değerli hocalarım, değerli meslektaşlarım, ben de derneğimize davetleri için çok teşekkür ediyorum. Mikozis fungoides ve Sezari sendromundan bahsedeceğim. Mikozis fungoides ve Sezari sendromu, kütanöz T hücreli lenfoma grubuna ait iki farklı hastalık, iki farklı antite. Biliyorsunuz e, kütanöz, primer kütanöz lenfomaların yüzde yetmiş beşi sekseni T kökenli, yüzde yirmi yirmi beşi de B kökenli lenfomalardan oluşuyor. Global genel olarak baktığınızda da en sık, en sık yüzde otuz dokuzla işte varyantlarını vesairesini de katarsak e, biraz daha sık olmak üzere e, mikozis fungoides ön planda, ön sırada. Sezari sendromu ise sadece yüzde iki civarında. Kütanöz desek de bu lenfomalara, kütanöz B ya da T desek ki benim bugün konum T, kütanöz desek de biliyoruz hepimiz cilde yönelik olmakla kalmıyor. Lenf nodlarını, kanı ve diğer organları tutuyor. Organları tutunca da işimiz oldukça kötü. Ee, ve bu organları tutarken de klasik bugün konum değil, uzatmayacağım ama biyopsiyle bunların tam teşhise gidilmesini öneriyor kılavuzlar. Sezari sendromu her zaman mikozis fungoides'ten farklı, köken aldığı hücreler de farklı. Ee, aşağıda gördüğünüz gibi birisi timus bellek T hücrelerinden, birisi deriye yerleşik efektör T hücrelerinden köken aldığı söyleniyor. Yani farklı klonal e, köken e, taşıyorlar. Sezari sendromu neyse ki yüzde iki görülüyor. Kan tutulumu, eritrodermi ve yaygın lenfadenopati ile birlikte eritrodermik ya da lösemik varyant olarak tanımlanabiliyor. Mikozis fungoides varyantları klasik tipi en sık görülüyor, en çok görülüyor ama varyantlarından da folikülotropik M F var. Son yayınlarda folikülotropik bu kadar da kötü değil kardeşim gibi yorumlar var ama folikülotropik genellikle sistemik tedavi gereksinen, erkenden gereksinen ve bunlara da çok iyi yanıt vermeyen bir tip var. Bu granülomatöz gevşek deri bir tane hastam oldu. O da çok iyi gidiyor denemez açıkçası. Onu da belirtmek lazım ama çok daha ender görülüyor diğer iki alt tipi. Genellikle mikozis fungoides yıllarca dermatologlar tarafından izlenen yavaş progresyonuyla ön planda olan ve maalesef değil yani bizim için tabii daha şey dermatologların gördüğü daha rahat bir kısmı. Ee, erken evre için yüzde otuz hastanın on yıl içinde ileri evreye geçeceği söyleniyor. Hiç de azımsanacak bir sayı değil. İşte erken evrede bir takım prognostik kriterler var. Hangi hastalar erken evrede ileri evreye geçebilirler? Yüksek şeylere sahipler, risklere. altmış yaşın üstü erkek cinsiyet, folikülotropik olması cilt lezyonlarının. Nodal stage diyeceksiniz ki kardeşim nodal stage deyince zaten kafadan ileri evre oluyor ama bunların da bir takım tutulumları var. Yani lenfoma e, demediğimiz aşamaları var. Patolojik ayrımlar bunlar. Bu da erken evre için ileri evreye hızla geçmesine e, yol açan risk faktörlerinden bir tanesi. Çok yaşayın ki.
Hep beraber.
Şimdi mikozis fungoides'te ileri evreye gittiğimizde maalesef büyük hücre transformasyonu, lenf nodları tutulumu, kan ve daha az olmakla birlikte daha farklı organ tutulumu var ve deriye yönelik tedavilerin de bitirildiği, tüketildiği bir durum var ve bunu da biz görüyoruz. İleri evre için de çıkarmışlar bir takım kriterler. Yine altmış yaşın üstü olmak, evre dört olmak, L D H'ın yüksek olması ve maalesef maalesef büyük hücre transformasyonu oldukça kötü. Risk faktörlerine göre sağ kalım bakın ne kadar azalıyor, yüzde yirmi sekize düşüyor. Tedaviye nasıl karar vereceğiz? Evreyle karar vereceğiz. Herkes söylüyor. E O R T C'nin iki bin yirmi üç güncellemesinde de özellikle belirtiliyor. Evre tedavi kararında. Erken evre hastalıkta cilde yönelik tedavilerle etkin bir şekilde yanıt alırken ileri evre hastalıkta artık sistemik tedaviler gerekiyor. Gördüğünüz gibi erken evre ile ileri evre arasında inanılmaz, şununla göstereceğim, inanılmaz bir sağ kalım farkı var. Dolayısıyla dikkatli olmak lazım. Bu çalışmayı her konuşmamda gösteriyorum. iki bin on İngiltere retrospektif çalışma. bin beş yüz iki hasta almışlar ve nihayetinde işte erken evre ile ileri evre arasında iki A'dan iki B'ye bıçakla kesilir gibi bir sağ kalım e, farkı var. Dolayısıyla evre iki B'den itibaren ileri evre olarak kabul edip bu medyan sağ kalım, ortanca sağ kalım inanılmaz düşüyor. E, dolayısıyla buna göre davranmakta ve proaktif davranmakta fayda var. E, bu arada eritrodermiye haksızlık yapılmış. Bu evrelemenin de değiştirilmesini öneriyorlar. Gördüğünüz gibi eritrodermik yani evre üç hastalıkta yani bir ileriki hastalığa göre daha da sağ kalımın kısa olduğunu söyleyebiliriz. Bu evrelemeyi de eleştirenler var. Bizi ilgilendiren pratik tarafı iki bin yedi, uzatmayacağım. Ee, iki bin yedideki evrelemede gördüğünüz gibi bu T N M B evrelemesinde bakın şurada tümör, cilt artık tümöral olduktan sonra kafadan evre üç diyebiliyoruz bu hastalara. iki bin yirmi ikide de güncellendi evreleme. Bizi ilgilendiren dermatologlarla koopere çalışmamız gerekiyor. Artık patch plak tümör, patch plakla ilgilenmiyoruz. Tümör dendiği an bu ileri evredir. Yani artık hematolojinin hastasıdır. Mutlaka oyalanmamak lazımdır. Lenf nodu biyopsi dediğim gibi bu grade'leme bizim işimiz değil ama artık lenf noduna N üç dendiği andan itibaren bu ileri evredir. Hatta çok ileri evredir. Gördüğünüz gibi evre dörde kayıyor e, dendiği andan itibaren. E, organ tutulumu varsa biyopsiyle nasıl kanıtlarız bilmiyorum ama biyopsiyle kanıtlanan deniyor. Organ tutulumu varsa da artık bu da çok ileri evre haline geliyor. Kan tutulumu, kan tutulumu da burada gördüğünüz gibi B iki olması gerekiyor. Bu klonal hücrelerin nedir? Eskiden biz periferik yaymayla bakıyorduk. Yok kardeşim, flow sitometriyle değerlendir diyorlar. Eğer C D yirmi altı pozitifse dört pozitif, yedi negatif, yirmi altı negatif ve dört pozitif hücrelerin, e, kanda Binin üstünde bu klonal pozitif hücrelerin şurada gördüğünüz binin üstünde olması, kan tutulumu B iki olması, bu çok önemli. Flow'da bunun analizini vermelerini rica ediyoruz her zaman. Kemik iliği biyopsi gerekmiyor diyor kılavuzlar. Bir daha söylüyoruz, gerekmiyor, yapmaya gerek yok ama açıklanamayan bir durum varsa bizim hastalarımız da var, bizim uzmanlarımız da burada. Açıklanamayan bir durum var. İşte farklı bir T, periferik T hücreli N O S deniyor. Bir B hücre klonu deniyor, birlikte olabiliyor. Öyle bir şeyler varsa ya bir kemik iliğinde yapalım diyoruz. Onu da mutlaka ayırt ediyoruz. Peki tedavide evreden başka ne var? Büyük hücre transformasyonu. Büyük hücre transformasyonu çok ciddi. Bununla ilgili de kılavuzlar, derlemeler diyor ki en güçlü bağımsız olumsuz prognostik göstergelerden birisi kardeşim bu, bu tedavi seçiminde çok önemli. Mesela Mavoric çalışmasında mogamulizumab'da büyük hücre transformasyonu olanlar hariç bırakılmış. Dolayısıyla büyük hücre transformasyonunda şey, mogamulizumab çalışmıyor. Zaten ulaşamıyoruz. Bir de çeşitli biomarkerlar var. Bunları hedefleyerek tedavi verebilirsin diyor. Biliyoruz zaten, hepimiz kullanıyoruz. C D otuzda, C C R dörtte ulaşamadığımız mogamulizumab. K I R'da lacutamab var, yeni ilaç. İşte C D kırk yedide mogamulizumab var. JAK var diyorum da bunlara ulaşamıyoruz. En alttakini biz bir hastamıza vermiştik. Sıkıntılı kaç sıra tedaviden sonra checkpoint inhibitörü, o da çalışmadı. Ee, sıkıntılı gitti hasta. Bir tane öyle bir deneyimim var. Evet, tedavi. Tedavide hastaların bu, bu laflar önemli. Maalesef e, moral bozucu bu lafları baştan söylemek lazım. Hastaların yalnızca küçük bir azınlığı hastalıklarından kurtulacak ve çoğu hasta yaşamları boyunca çok sırada ve çok sıra tedavi alacak. Alacak da gördüğünüz gibi ileri evre M F ve Sezari sendromlu hastaların medyan sağ kalımı yüzde beşin alt, beş yılın altında. Bunu bilmek lazım. Yani artık bize gelmiş bir mikozis fungoides ortanca sağ kalımı beş yılın altında. Dolayısıyla patinaj yapmadan hızlı ilerleyip iyi yanıt aldığımızda da hedef tedaviye hızlıca geçmemiz lazım. Genellikle birden fazla ardışık sistemik tedaviyle tedavi ediliyorlar ve nihayetinde, ben demiyorum bunu, e, otörler söylüyor, mevcut ilaçlara maalesef dirençli hale geliyorlar. Ve şu laf da önemli, tedavi edilebilir olsa da şifa, şifa yok geleneksel sistemik tedavilerle ve hastalığın semptomları yaşam kalitesi üzerine de önemli bir etkiye sahip. Ve otolog nakil, daha evvelki konuşmalarda da hep tartıştık. Otolog nakilin burada yeri yok. Varsa da, yapılırsa da fayda göstermiyor. Fayda gösteriyorsa da kısa süreli fayda gösteriyor. Günü kurtarıyor. Uzun vadeli bir etkisi yok ama graft versus lenfoma etkisiyle allonakil burada elimizde güncel olarak en küratif, daha doğrusu tek küratif, tek yararlı, uygun hastada, uygun zamanda yapılabilecek en önemli seçenek.
İndole, e, yani bunlar erken evre slaytları. Erken evrede indolent, yavaş seyirli, sağ kalımı on yıllar sürer diye geçiyor. Gerçekten de öyle. Cilde yönelik tedaviler bizim işimiz değil ama burada bir göz aşinalığı olsun diye bunları uyguluyor dermatolog hocalarımız. Erken evredeki yanıtları da şöyle göstereyim. Bakın ne güzel, yüz lafı bile var şurada, yüzde yüzler filan. Erken evrede kaldıkça işler iyi. Keşke kalsa ama maalesef biliyoruz yüzde otuz hasta ileri evreye on yıl içerisinde ilerliyor. Biraz daha çok bence ama öyle bir yorum var. Erken evrede de sistemik, agresif, daha ileri tedavileri erken evrede kullanmanın da bir yararı sağlanamıyor. Ben bazen cildiye toplantılarına da gidiyorum. Orada da acaba bu brentuximab vedotine hedefe yönelik tedavileri erken evrede biraz daha erken versek ama literatürler diyor ki kardeşim erken evrede böyle agresif tedavileri çok da anlamı yok diyor. Herhalde onlar daha haklıdır, doğrudur diye düşünüyorum. Bize gelen hastalar artık ileri evre olmuş, sistemik tedavi, tümöral lezyonu olmuş, büyük hücre transformü olmuş, ne kadar kötü, cilde yönelik tedavileri tüketmiş, dermatoloğun al kardeşim sen toparla bundan sonrasını dediği maalesef e, sıkıntılı hastada bir böyle bir çözümle geliyor bize. Her hafta iki üç hasta görüyoruz. Uzmanlarımız da burada, hep birlikte tartışıyoruz her hafta böyle hastaları. İşte bize gelenler, hepimize gelenler böyle tümöral evredeki hastalar. Ee, ne güzel, keşke bize de patch, yani patch bile razıyız öyle gelse. İleri evre hastaların genel yanıt oranları bir tık eski bir literatür ama hiçbir şey değişmediğini siz de biliyorsunuz. Yanıt oranları hiç yüz güldürücü değil. Toplam yanıt oranları var. C R'lara bakmayalım bile, yani onlar e, oldukça bizi patinaj yaptıran sonuçlar. Bu laf, bu slide çok önemli. Bu bir tane de benim adımı eklemek istiyorum altına. Benim de kişisel yorumum. Son cümle benim kişisel yorumum. Herhalde katılıyorsunuzdur hepiniz. İlk sıra yanıt verip nüks olan hastalar sıkça görüyoruz. Yanıtsız olup refrakter karakter kazananları sıkça görüyoruz. Sınırlı süreli tedavi şansı yok. Yani altı kür R CHOP vereyim, yanıt alayım. Ondan yani tabii yani şey daha geçiyorum, R CHOP falan değil de yani R yok da <laughs> yani sınırlı süreli altı kür tedavi vereyim, ondan sonra takibi alayım yanıtlı falan gibi öyle bir şey yok. Ee, uzun süreli remisyon şansı yok. Şu son cümle, yani hepimiz görüyoruzdur. Semptomların ağırlığı nedeniyle yaşam kalitesi belirgin bozuluyor ve tedavi inancı, sadakati azalıyor hastanın. Yani bana of hocam yani ne yapayım filan böyle gidiyor işte. Yani deyip tedaviden vazgeçenler, kaçanlar, sonra çok üzülüp gelenler, çok entelektüel hastalarımız var, avukat vesaire, kayboluyorlar. Hocam haklısınız ama gerçekten bıktım filan diyen hastalarımız oluyor. İleri evrede etkili olan ilaçlara bakarsak hepimizin bildiği brentuximab vedotin, bexaroten sistemik retinoid. Bu bexaroteni dermatologlar çok bolca kullanıyor. H D A C inhibitörleri var. Romidepsine ülkemizde ulaşılabiliyor. Metotreksat, pralatrexat, mogamulizumab, alemtuzumab, pembrolizumab. Takdir edebileceğiniz gibi pembro'ya yani ulaşamıyoruz tabii ki.
Efendim, alemtuzumab'a da o şekilde. MOGA'ya ulaşamıyoruz. Bununla ilgili yurt dışı kongrelerde ben ilgilileriyle falan da konuştum ama olmadı, bir türlü Türkiye'ye gelmedi. Pralatrexat çok kullandığımız, çok yarar gördüğümüz bir ilaç açıkçası. Ee, F D A onaylılara bakarsak Brentuximab vedotin, Bexaroten, H D A C inhibitörleri ve mogamulizumab var. E, F D A onay. Bunları hızlı geçeceğim. Hiçbirisinin bir şey sonucuyla ilgili neler var ileri evrede? İnterferon alfa var. Metotreksat var. Bunlar günü kurtaran, bizi zor durumda işte, e, köprüleme yapmamızı sağlayan, hadi bir de aklımızda bu olsun demek için bir aşinalık olsun diye üzerinden bir daha geçmek istediğim tedaviler. Kemoterapiler, e, bunlar önerilmiyor. Eğer allonak ile bağlayacaksak öneriliyor. İşte CHOP tedavisi. Ama ne öneriliyor? Haftalık gemcitabin çok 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 hepimizin olduğu gibi ben de çok sık kullanıyorum. Haftalık gemcitabinden yarar görüyoruz. Kombine ediyoruz. Haftalık gemcitabini brentuximab'la kombine ediyoruz. Fotoferezle kombine ediyoruz. Birlikte kullanıyoruz. Hasta için de kolay, ulaşması da kolay, ucuz bir ilaç. Yanıt da aldığımız hastalar oluyor. Uzmanlarımız da burada. Dose adjusted E P O C, yani bu da yanıtları çok iyi görünüyor ama eski literatürlerden sonuçlar. Lokalize radyoterapi olur mu? Olur. Total cilt elektron beam tedavisi genellikle, e, erken evrelerde yaygın olmayan, e, durumlarda kullanılıyor. Tümör yükünü azaltmak için kullanılıyor. Biz bir tane ileri evre hastada, Güldane yok burada şimdi ama ileri evre hastada kullandık. Çok da iyi yanıt aldık. Bizde yok, Ege'ye göndermiştik. E C P çok sık kullanıyoruz. Öz-, özellikle eritrodermik hastalarda, o perişan hastalarda, Sezari'de, eritrodermide işimize yarıyor. Tabii ki tek başına vermiyoruz. Tabii ki kombine veriyoruz. Yeni hedefe yönelik tedavilerle, sistemik retinoidlerle, interferonla. Hepinizin bildiği daha yüz güldüren, hedeflenmiş tedavi seçenekleri ilaç, antikor ko-, e, konjugatı, brentuximab, vedotin var. Alcanza çalışmasıyla üstünlüğünü karşısındaki rakipleri çok zayıf diyebilirsiniz. Siz Bexarotenle metotreksatı ama üstün mü üstün, oradan da onay aldı. Yanıtları daha iyi. Hızlıca geçeyim bunları. E M A F D A onayı var. Mogamulizumab keşke ulaşabilsek. Bu da C C R dördü bağlıyor. Onu da efektör hücreye tanıtıyor. T hücre, e, hücresel sitotoksiteyi başlatıyor. Bu da iyi bir ilaç. Bunun, e, Sezari'de bunu daha çok kullanabiliyoruz. Yani ku-, olsa kullanırız. Bu brentuximab'ı kullanamadığımız, daha az yararlı olan bir, e, durumda Vorinostat'a karşı üstünlüğü gösterilmiş. Hiç uzatmayalım bunları. Mogamulizumab'ın da onayı var. H D A C inhibitörlerinden Vorinostat. Vorinostat da kullanılabilen, bakın progresyona kadar geçen süre dokuz nokta sekiz ay idare edebiliyor. Bütün bunların hepsi idare edebiliyor zaten, öyle söylemiştik. Belinostat olmaz mı? Belinostat Perfect T'de onaylı ama kullanılıyor mu? Kullan-, dünyada kullanılabiliyor. Romidepsin ülkemizde ulaşılabiliyor artık. Bir ara bu da zordu ama ulaşılıyor, bir firma getiriyor. Biz de kullandık, Romidepsin'e ulaşmaya çalı-, ulaştık.
Efendim, romidepsinle de iyi yanıtlar var. Ortan, ortalama yanıt süresi on beş ay diyor. Bir başkasında on üç nokta yedi ay. Pralatrexat gerçekten bizim işte hani zor durumda kullandığımız iyi ilaçlardan bir tanesi. Folat metabolizması inhibitörü. Ee, bunun da e, periferik T hücreli onayı var. F D A onayı var. Zaten Propel çalışmasının alt grup analizinden gördüğünüz gibi az sayıda hasta ama oradan bir projekte edilerek e, mikozis fungoides'te de kullanıyoruz. Dozunu daha düşük ver, verirseniz mukozit yan etkisinden daha çabuk kurtulabiliyorsunuz. Pralatrexat, bunu iyi yönetirseniz pralatrexat da gerçekten iyi yanıt aldığımız başarılı, bizim de hemen böyle diye ulaşıp kullan, kullandığımız ilaçlardan bir tanesi. Artık biraz erken oldu ama Sayın Başkanlar toparlıyorum. Çok da uzatmak istemiyorum. Eritrodermik, eritrodermik hastalıkta ne yapıyoruz? Sıkıntılı bir hastalık. Burada sistemik tedaviler ve cilde yönelik tedavilerin kombinasyonunu kullanmak lazım. Eritrodermide tabii ki fotoferez ön planda. Yanına sistemik işte bexaroten verilebilir, brentuximab vedotin verilebilir. İstiyorsanız hasta fisse kaldırabiliyorsa gemcitabin ekleyebilirsiniz. Yani kombine tedavi şart. Sezari, Sezari kötü. Brentuximab'ın belki de böyle en sonlarda, en altlarda e, listeye yazılmadığı şey bu. Çalışmıyor, iyi çalışmıyor. Veriyor muyuz? E, verebiliyoruz açıkçası elimizde bir şey olmadığı zaman. Ama burada keşke mogamulizumab olsa, onun çalıştığını biliyoruz. Burada da yine fotoferez elimizin ucunda hemen. Fotofereze ulaşmak önemli. Biz Ankara Tıp olarak şanslı hastanelerden bir tanesiyiz. Yanına interferon, alfaya interferon da ulaşamıyoruz ama bazen bulan hastalar oluyor. T E B'den getiriyorlar, yakınları oluyor, yurt dışında getiriyorlar. Valla bir hasta bir günde ulaştı. Ulaşan ulaşıyor ilaca. Metotreksat, haftalık gemcitabin vesaire gibi kombine tedaviler Sezari'de de e, kullanıyoruz. Büyük hücre transformasyonu berbat bir durum, çok kötü. Bu durumlarda da mutlaka sistemik terapileri, cilde yönelik tedavilerle zaten dermatolojiyle birlikte gidiyoruz her tedavimizde. Brentuximab vedotin burada iş görüyor. Yanına gerektiğinde burada gemcitabin, haftalık gemcitabin ekliyoruz bizim. Pralatrexat burada iş görüyor. Mutlaka bunlar elimizi kurtaran ilaçlar, e, tedaviler diyebilirim. Allonakil'e gelirsek, allonakil önemli. Sistemik yine iki bin yirmi birdeki derlemeden çok yararlandım. Sistemik tedaviden birden fazla basamağına dirençli, bireyselleştirerek artık klinik yarar süresi giderek azalan, yani verdiğiniz tedavilerde bana mısın demeyen, yüksek risk profili, o ister o kılavuz şeyi kullanırsınız, ister birey kendiniz görüşüyle yüksek risk profili gösteren hastalarda artık biliyoruz evre iki ile dört arası hastalarda, uygun hastalarda allo nakil düşünülmeli hem de uzatmadan. E, literatür diyor ki allonakille beş yıllık toplam sağ kalım yüzde elli altı, yüzde ellinin üzerine çıkarabilmiş bazı çalışmalar. E, üç yıllık P F S yüzde otuz altı. Bizim bir çalışmamız var. Güncellemişti Güldane. Bir yıllık toplam sağ kalım yüzde kırk sekiz buçuk. Tabii bunların arasında okla da şuraya işaretledim. Ortanca görüyor musunuz? Ortanca şurada sekiz var. Daha evvelden sekiz sıra tedavi. Ne demek? sekiz sıra sistemik tedavi almış bir hasta.
E, allonakile gidiyor. E, allonakile giderken de iyi durumda gitmesini istiyoruz. Cilt lezyonlarının olsun, e, lenf nodu tutulumlarının olsun, bunların en iyi yanıtlı durumda gitmesini istiyoruz. E, bütün derlemeler diyor ki bahsedilen, benim az önce anlattığım hepinizin günlük hayatta kullandığınız bu tedavi modaliteleri umut verici sonuçlar göstermişse de allonakil büyük hücre dönüşümü de dahil olmak üzere ileri evre M F'te tek küratif tedavi seçeneğidir. Amerikan rehberi de diyor ki mutlaka zaman yitirmeden, gecikmeden allonakili önermelisiniz hastanıza diyor. Neler var yeni? Lacutamab var. K I R üç D L ikiye hedef alıyor. Geçeceğim bunları. İmmün checkpoint inhibitörlerinden bahsetmiştik. Artık yeni denmez ama bunlar var. Toplam yanıtları iyi. Bir de işte yeni neler var? Bunlar var birer cümleyle. C D yetmiş pozitif monoklonal antikor herhalde Suza, Küz, Küzatuzumab diye okunuyor olabilir, bilmiyorum. Anti-C D kırk yedi terapileri, küçük moleküller, e, fosfatidilinositol üç K inhibitörleri, JAK inhibitörleri ve C A R T'ler klasik burada da ve burada da bispesifikler olmasa olmazdı. Bispesifikler burada da rol oynuyor diyorlar. Tabii bunlar iki bin yirmi beş rehberinden böyle ön çalışmalar var. Bunlara ne zaman ulaşırız onu Allah bilir. Artık bitiriyorum değerli meslektaşlarım. Bütün bu konuştuğumuz tedavilerin birçoğu sonuçları iyileştirebilse de hali hazırda Mikozis fungoides Sézary için küratif tedavi yoktur. Uygun hastaları uygun zamanda, zaman yitirmeden, geç kalmadan, dirençli olmadan hastalık yanıtı en iyi durumda fit hastaları allonakile yönlendirmek en önemli iştir diyorum takipte. Sabrınız için çok teşekkür ediyorum.